Hoş geldiniz. Önce dünkü sevgililer gününüzü, evveli günkü sevgililer gününüzü kutlarım. Sevgi her şeyden önemli. Burada demişim ki, bu benim ilk kitabım. Sevgi ekmeğidir, insanın suyudur. Sevgi gündüzüdür, insanın gecesidir. Yaşamıdır, canıdır, dünyasıdır. Sevgisiz hayat mümkün değil. İkincisi, hepinizin günleri yağmurlar kadar bereketli, güneşler kadar aydınlık olsun. Ee, hırsızsız, uğursuzsuz, Recep Tayyip Erdoğan'sız otuz Mart'tan sonra günler diliyorum. Hepinize. Çalmasız almasız Recep Tayyip. Yani şimdi şöyle, e, politika bugünlerde gerçekten gündemde. E, arkadaşlara bakıyorum ben, bazı şeyler, güzel şeyler paylaşıyorlar. İnşallah otuz Mart'ta güzel şeyler olacak, umuyorum.
İnşallah.
Şimdi size bugün çok nostaljik şiiri okuyacağım. Birinci kitabım bu, altmış beşlerden. Ben on ikinci aydan bu tarafa, Aralık ayından bu tarafa gripim. Bir türlü geçiremedim. İki buçuk ay oldu. Hala geçmiyor. Ee, dinlenemiyorum da. İşte koşuyoruz oraya buraya. Dedim ki çarşamba, perşembe günü evden çıkmayayım. Akşama kadar dinleneyim. Dinlenince de nostaljik takıldım. Önce eski fotoğraflara baktım. Üç tane koydum elli yıl önce. Bir de bugünden koydum. Pek çok da dediler ki pek değişmemişsin dediler. Tabii iltifat çoğu. Ondan sonra bir de eski şiirlere takıldım. Size onlardan bir tanecik okuyayım şimdi. Beni sevme emi demişim. Bir gözlüğü takalım. Sen, sen kimsesizlik nedir bilmezsin daha. Anam elbiselerini ütüler. Babam harçlığını koyar cebine. Beş vakit dualar okurlar ardından ya da yalvarırlar Tanrı'ya akşam üzerleri. Oysa ben tek başıma yapayalnız. Hasta olsam nabzıma bile bakan olmaz. Soran olmaz günlerce ne yiyip içtiğimi. Ben işte böyleyim, zeytin gözlüm. Bilmem hayatın güzelliğini. Beni sevme mi? Beni sevme mi? Sen yalnızlık nedir bilmezsin daha. Keder nedir, ıstırap nedir bilmezsin. Dört yanını sarmış sevdiklerin, ağlamak nedir bilmezsin. Oysa ben beş vakit ezanlar okunur minarelerden, beş vakit namazlar kılınır. Dualar eder kullar, Tanrı'ya el açar, yalvarırlar. Geleceği isterler hep Tanrı'dan. Oysa ben geçmişe ve geleceğe küserim beş vakit. Çağlayanlar gibi coşar gözyaşlarım. Ben işte böyleyim zeytin gözlüm. Sabah olur, akşam olur, ağlarım.
Sen yoksulluk nedir bilmezsin daha. Her akşam sıcak yemeğini anan pişirir. Renk renk elbiseleri baban alır her bayram. Vitrinlere karşıdan bakmazsın benim gibi. Altı delik ayakkabılarla gezmezsin. Taksi varken dolmuşa bile binmek geçmez içinden. Oysa ben Kızılay'dan Bahçeli'ye yaya yürürüm. Beş kuruşum yetmedi diye otobüs biletine tam Ankara'nın, tüm Ankara'nın soğuğu sırtımdan geçer. Akşam yemeğini kaçırınca okulda aç kalırım. Ben işte böyleyim zeytin gözlüm. Kendi dünyamda, kendimle yaşarım. Sen ağlamak nedir bilmezsin daha. Ezilmek nedir bilmezsin. Sevmek, sevilmek tek düşüncen. Oysa ben yıllar önce yitirdim sevmeyi. Aşkı yıllar önce yitirdim savaşmaktan. Kavgam yaşamak için. Ellerim bile benim değil sanki. Hislerim, kalbim, dudaklarım unuttu bir bir sevgiyi. Ben tanıdığım ben değilim artık. Bir gerçek var bende. Yetim gibi. Ben işte böyleyim zeytin gözlüm. Beni sevme. Beni sevme. Beni sevme. Emin.